Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün sizlere farklı bir video ile geldim. Biliyorsunuz kanalımda genellikle gezi videoları yayınlıyordum ama bugün yemek videosu yayınlayacağım. Birlikte Antep usulü dolma yapacağız. Fıstıklı dolma hem de arkadaşlar. Ee, bunun için malzemelerimiz burada hazır ama size yapım aşamasını ve malzemeleri de göstereceğim. Açıklama kısmına da mutlaka malzemeleriyle yapım aşamasında yazacağım arkadaşlar. Bir de benim e, güzeller güzeli çiçek dolu terasım var. Terası da size göstereceğim. Video izlemeye devam. Böyle malzemeleri göstererek başlayayım size arkadaşlar. Bakın burada pirincimiz, soğanımız, sarımsağımız, baharat olarak da kırmızı biber, karabiber, tuz ve salçamız. Burada bizim ünlü Antep fıstığımız var. Burada da siyah et var arkadaşlar. Tabii içerisine zeytinyağı ve sumak eşkisi de koyacağım. Onları da birazdan karıştıracağız. Şurada da yaprak var, biber var, patlıcan var. Bunları da az önce kaynar suya atarak pişirdim arkadaşlar. Burada da tenceremiz var. Tenceremizde de şöyle göstermek istiyorum. Dolma taşımız var. Bu bizim arkadaşlar dolma taşımız. Dolmalarımızı buraya yerleştirdikten sonra taşı üzerine koyup öyle pişiriyoruz. Ee, onları da size göstereceğim. İçerisine çünkü bunun e, su ayarı falan var. Nasıl yaptığımı da göstereceğim. Antep usulü dolmanın tam olarak nasıl yapıldığını bu videoda izleyeceksiniz. Arkadaşlar tüm malzemelerimizi önce karıştıracağız. İçine de ama biraz zeytinyağı ekleyeceğim. E, göz kararı ekleyebilirsiniz. Ben de şöyle göz kararı zeytinyağımı ekliyorum. Biz zeytinyağı bol seviyoruz. Zaten bunda et de var. Zeytinyağı çok koymaya da gerek yok normalde. Ve biraz da sumak eşkisi. Bu da bizim e, kuru sumağın sulu hali arkadaşlar. Bolca da eşki seviyorsanız sumak eşkisi gezdiriyorsunuz böyle. Evet, karıştıralım malzemelerimizi. Arkadaşlar e, tam manasıyla e, etler iyice özleşti. Pirinçle, salçayla birbirine iyice karıştırdık. E, resmen yoğurdum diyebilirim. Çünkü iyice özleşmesi lazım. Birbirine iyice karışması lazım. İyice karıştırdım. Şöyle de rengini de göstermek istiyorum. Bakın kıpkırmızı arkadaşlar. Bol salçalı. Biz bol salçalı ve e, bol biberli yaparız. Toz biber de bol kullandım o yüzden. Ve biz doldurmaya başlayalım. Sarmaya başlayalım. Sen saracaksın mı Belgin Hanım?
Evet.
Tamam. Sen sarmanı yap. Ben de şöyle dolmamı yapayım. Patlıcanlarımıza bakın arkadaşlar. Kendinden geçmiş durumda, biraz yumuşadı. Pişirdik.
Arkadaşlar patlıcanlarımızı kuru dolma olduğu için çok yoğun doldurmuyoruz içine. Şöyle göstereyim, bakın çok az, yarıya kadar bir dolma koydum ve şöyle bastırıyoruz biraz. Biraz bastırıp yatay bir şekilde tenceremize yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bu arada dolma tek başına yapılacak bir iş değil. Yani en azından iki kişi olmanız gerekiyor. Burada da sağ olsun Belgin Hanım var. Belgin Hanım da sarmalarımızı sarıyor. Çok güzel sarma sarar o da. Ben de patlıcan ve biberi doldurmaya devam. Önce patlıcandan başladım. Birazdan biberi de dolduracağım. Size onu da göstereceğim. Video izlemeye devam. Pişmiş halini de merak ediyorsunuzdur eminim. Pişmiş hali de çok güzel olacak. E, suyu da soslu olacak arkadaşlar. E, suyunu da göstereceğim size. O yüzden sonuna kadar mutlaka yapım aşamasını izleyin. Arkadaşlar biberler de aynı şekilde doldurulacak. Biberlerim de patlıcanlarım da minik minik, gördüğünüz gibi ben küçük küçük olan biber ve patlıcanları seviyorum dolmada. Yine aynı ölçüde bibere de uygulayacağım. Çok az koyuyoruz arkadaşlar. Kuru, iç, kuru dolmamızı içi az kullanıyoruz. Taze dolma gibi düşünmeyin. Taze de zaten yarıya kadar konuluyor ama kuruda böyle ve böyle biraz bastırıyoruz. Ağız kısmı boş arkadaşlar, bakın. Ağız kısmını boş bırakıyoruz. Şişecek zaten o piştiğinde ve çok güzel olacak. Göreceksiniz onu da. Bir tane daha biber doldurayım. Bu arada Antep dolması e, bol salçalı olur arkadaşlar. Etli yaparlar. Kuyruk yağı da kullananlar var. Ben zeytinyağlı yapıyorum. Arzuya göre siz kuyruk yağı da kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde biberlerimiz hazır. İçine Antep fıstığı yerine ceviz de kullanabilirsiniz. Cevizi de çok güzel oluyor. Biz içli köftelerimize de aynı şekilde Antep fıstığı kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Belgin Hanım'ın yaptığı sarmaları da şöyle göstereyim size. Bakın çok güzel küçük küçük sarmalar yaptı. Şimdi bunları da bir patlıcan ve biberlerin üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Onu da e, aslında size çekeyim, şöyle elimi yıkayıp geleyim hemen. Arkadaşlar alt kısma patlıcanı yerleştirdim. Ee, üst kısma da biberleri yatık bir şekilde yerleştirdim. Ee, daha sonra da sarmalarımızı yerleştireceğim. Şöyle alıyorum, böyle kenardan kenardan sarmaları da yerleştiriyoruz. Zaten üzerine arkadaşlar taş geleceği için e, sorun olmayacak taş geldiğinde. E, bunlar açılma yapmayacak. E, bu taş o yönden e, çok işe yarıyor zaten. Biz dolma taşını tüm dolmalarımıza mutlaka kullanırız. Kullanılmadığında bu dolmalarda dağılmalar olabiliyor, açılmalar olabiliyor. E, ama kullandığımızda açılma da yapmayacak.
Arkadaşlar dolmamız, sarmamız hazır ama buna bir de sos ekleyeceğiz. Sosu eklemeden önce dolma taşımı alıyorum ve üzerine yerleştiriyorum güzelce. Ondan sonra sosum da hazır. Sosumun içinde de e, bu suyun içine arkadaşlar ben bir yemek kaşığı salça kullandım. E, bir miktar tuz ve kırmızı biber, biz acıyı sevdiğimiz için. Ve şimdi de biraz sumak eşkisi koyacağım. Çünkü biz eşkili seviyoruz. Eşkili sevdiğim için biraz da sumak gezdireceğim içine. Bunu da karıştırdıktan sonra dolmamızın üzerine ekliyoruz. Evet, gezdirdik ama buna biraz daha su ekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü şu taşı geçirmesi lazım bu suyun ve o su ayarında da tam pişmiş oluyor. Birazcık daha su ekleyerek destekledim. Evet. Böyle arkadaşlar bir parmak geçecek şekilde taşımızı suyunu da ilave ederek pişirmeye bırakıyoruz. Dolmamızı ocağımıza koyduk arkadaşlar. Yüksek ateşte şu anda kaynara çıkmasını bekliyorum. O yüzden kapağı kapalı. E, kaynara çıkınca kapağını şöyle yarım yapacağım ve e, kısık ateşte pişmesini sağlayacağım. Bu pişmeye devam etsin burada. Kaynara çık- çıksın, pişsin arkadaşlar. Biz biraz terası gezelim. Arkadaşlar size şöyle terası da göstereyim. Terasımda çiçeklerim var. Çiçek kanalım var. Gül'ün Mini Bahçesi. Gül'ün Mini Bahçesi'ndeki arkadaşlar burada var. E, abonelerim, takipçilerim biliyorlardır. Böyle de çiçeklerle dolu bir terasım var. E, salıncağımın hala poşetini kaldırmadım. E, çünkü havalar daha yeni yeni ısınmaya başladı. İlk defa terasa çıktım ve e, dolma yaptım. Bu ilk dolma kısmetmiş. Herhalde bütün bir yıl dolma yapacağım terasta. Şöyle de çiçekleri göstereyim size. Çok çeşitli çiçeklerim var arkadaşlar. Çiçekle ilgiliyseniz de Gül'ün Mini Bahçesi kanalımı da takip edebilirsiniz. Orada çiçeklerimin hem bakımlarından bahsediyorum, hem çiçeklerimi gösteriyorum, hem başka çiçek büyüten arkadaşların çiçeklerini gösteriyorum. Şurada da mangalım var. <laughs> Antepler mangalcıdır. Severiz biz eti, mangalı. Havalar ısındı inşallah. Mangallarımızı da yakacağız terasımızda. Ne kadar güzel açmış bakın çiçeğim. Evet arkadaşlar, benim terasta bu şekilde, terası da size göstermiş oldum. Arkadaşlar daha dolma pişmedi. Yarım saat geçti üzerinden. Yarım saat sonra pişmiş olacak. Dolmayı da size göstereceğim. <laughs> Mükemmel olmuştur eminim. Antep dolması yapmak isteyen arkadaşlar mutlaka bu şekilde yapsınlar, tavsiye ederim. Arkadaşlar dolmamız çok güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi sarmalarımız üstte ama bunu ters çevirmemiz gerekiyor. Ve hemen ters çevirelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, ters çevirme işlemimiz tamam. Şimdi servis tabaklarımızı alacağız, dolmalarımızı. Arkadaşlar servis tabağına aldım. Harika görünüyorlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde piştiler ama içi nasıl onu göstereceğim size. Tabağa da aldım. Şöyle patlıcandan başlayayım. Minnacık minnacık patlıcanlarım. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, içi de çok güzel bir şekilde pişmiş durumda. Ama bunun bir de tadına bakalım. Hmm, harika olmuş. Ekşi, acı, hepsi bir arada arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu da buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gaziantep'ten size kucak dolusu selamlar, sevgiler ve mutlaka bizim Antep dolmamızı yapmalısınız. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.